Merhaba arkadaşlar. Şimdi sin küp x dx integrali nasıl alınır onu göreceğiz. Daha önceki videolarda cos küp x dx integralinin nasıl alındığını görmüştük. Benzer bir mantık uygulayacağız burada da. Şimdi sin küp x dx integrali, buradaki üs bizim için sıkıntı yaratan unsur burası. Sin küp x'ten kurtulmak için şöyle yapacağım. Bakın. Diyelim ki şu ifade, tekrar yazacak olursak, sin küp x'i sin kare x çarpı sin x olarak yazalım. Sin kare x çarpı sin x çarpı dx olarak yazıyorum. Bunu niye yazdım? Sin kare x'i birazdan kosinüs cinsinden yazacağım. Çünkü sin kare x artı cos kare x'in 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Ben sin kare x'i 1 eksi cos kare x olarak yazabilirim. Yazma halinde 1 eksi cos kare x çarpı sin x çarpı dx. Şimdi bu integralimiz şöyle rahatlatıyor. Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x'tir. Dolayısıyla ben kosinüs x'e u diyecek olursam, yani substitution yapacağım burada. Burası 1 eksi u kare olacak. Ama burada da du'yu göreceğiz. Nasıl yapalım? Kosinüs x eşittir u olsun. Pardon. Kosinüs x eşittir u diyelim. Bu durumda her iki tarafında türevini alırsam eksi sinüs x çarpı dx du olur. Yani buradan eksiyi karşı tarafa atarsak sin x çarpı dx eşittir eksi du'dur. Yani ben integralimde şuraya bu durumda eksi du diyebilirim. Cos x'e de u dediğime göre burası da 1 eksi u kare olacak. Yani integralimin yeni hali integral 1 eksi u kare çarpı eksi du. Düzenleyelim. İntegral u kare eksi 1 du oldu. U karenin ve eksi 1'in integralini rahatça alabilirim. U karenin integrali 1 bölü 3 u küp. Eksi 1'in integrali u artı belirsiz integral olduğu için burada bir c sabitimiz olacak. Şimdi ben nereye u demiştim? Kosinüs x'e u demiştim. O zaman sonuç 1 bölü 3 çarpı kosinüs küp x eksi kosinüs x artı c olur. İntegralimizin sonucu bu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.